Kehf suresinde geçen Hızır kimdir? Onun bildiği ledün ilmi nedir? Yani bir Hızır kimdir? Sonra ledün ilmi nedir diye soruyor bir seyircimiz. İlk, yani ikinci soru bu. Soruyu ortaya atıyorum artık.
Evet.
<laughs> Hanginiz cevap vermek ister?
Bu aslında bir keşftir. Yani ayrı bir <clears throat> kişi, ona tabii ki Hıdır da derler, bilmem neler derler. Ama aslında Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ta kendisidir. Musa aleyhissalatu vesselam rüyasında görür. Esas
Yani Hızır'dan kastedilen Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Yüce Allah Musa aleyhissalatu vesselam'ı keşf şeyle ile gösterdi ve rüyasında veyahut da keşfinde Musa aleyhissalatu vesselam görüyor.
Aracılığıyla.
Hatta Musa aleyhissalatu vesselam gibi bir peygamber hiç Hızır aleyhissalatu vesselam der mi acaba? Sana Allah'ın öğrettiklerini bana da öğretsene.
Hazreti Musa aleyhisselam Hızır aleyhisselama söylüyor.
Hiç Musa gibi bu mümkün değildir.
Evet.
Onun için tabii ki kendisinden büyük bir zat olmalı. Bakın Musa aleyhissalatu vesselam şeriat sahibi bir peygamberdir. Nasıl olur da başka bir kimse hiç şeriatı olmayan Hıdır ismi efendim diyorlar neyse. Ona nasıl diyebilir ki Allah'ın sana öğrettiklerini bana öğretir misin?
Evet.
O da diyor ki sen sabredemezsin. Bilmem ne. Bu aslında kendisinden büyük olan, yani esasında Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'dir ve rüyasında bunu Kehf suresinde dediğiniz gibi Yüce Allah kendisine gösterdi ve Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'den Musa aleyhissalatu vesselam çok şeyler öğrendi ve Kehf suresinde bunun şeysi, tefsilatı mevcuttur.
Evet, teşekkürler. Diğer soru.